Olmaz.
Oğuz dur bakalım, bu kadarsın daha biraz daha büyü.
Hayır, hayır, asla asla ama
Aman ha. Sana sıra gelecek.
sana da sıra gelecek.
Sana, o zaman Bentderesi'ne söylüyorum, kimse çalmasın bunu.
Çalmasın mentalist, tamam.
Bütün Türkiye çalmaz Oğuz. Bak çalmayın dersem namusuma çalmazlar.
Senin demenle olmaz hocam bu işler.
Ben ben dersem olur.
Senin, senin demenle olmaz bu işler.
Ben çünkü hiç
Çıkan haberler isyan ettirdi. Bu kadarı da olmaz dedirtti. Oğuz Yılmaz'a kabrinde bile rahat verdirtmediler. Öyle haberler yaptılar ki pes artık dedirttiler. Hüzünlü ailesine acılarını bile yaşatmadılar. Bu yapılan resmen büyük usta Oğuz Yılmaz ve ailesine saygısızlıktır. Ünlü türkücü Oğuz Yılmaz'ın eşi canına kıydı haberleri sosyal medyada yayılınca ilk açıklama geldi. Son dakika yapılan paylaşım tüm gerçeği ortaya çıkardı. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Anadolu'nun bağrından kopan ve Ankara oyun havalarının en sevilen ve vazgeçilmez ismi olan şarkıcı Oğuz Yılmaz önceki gün elli üç yaşında aramızdan ayrılmış, ailesi ve sevenleri tarafından son yolculuğuna uğurlanmıştı. Yapılan açıklamada daha önce de kalp rahatsızlığı olduğu açıklanan sevilen sanatçının kalp krizinden dolayı vefat ettiği ortaya çıkmıştı. Sanatçının ani vefatı sevenlerini ve tüm Türkiye'yi yasa boğmuştu. Oğuz Yılmaz yeni albüm hazırlığı yapıyordu. Yılmaz yaptığı son röportajda pandemiden dolayı zararda olduğunu söyleyip ama hiçbir kazanç sağlıktan önemli değildir demişti. Hayat dolu bir insandı. Hep güler yüzlü ve pozitif bir yapısı vardı. Beyefendi duruşunu hiçbir zaman bozmadı. Hatta iki bin beş yılında katıldığı ibo Show programında Bent Deresi tartışmasında bile İbrahim Tatlıses'in kendisine karşı kullandığı sözlere ve davranışlara büyük bir ağırbaşlılıkla karşılık verdi ve İbo'ya boyun eğmedi. Kimseye taviz vermeyen dik duruşuyla büyük sempati kazandı, daha da sevildi. Ankara oyun havalarına kattığı farklı yorumlarla eğlenceli şarkılara imza atan ve söz yazan şarkıcı Oğuz Yılmaz, büyükten küçüğe herkes tarafından çok sevilen bir isimdi. Yılmaz son yolculuğuna uğurlanırken eşi ve çocuklarının duygu dolu o anları herkesi çok üzmüştü. Oğuz Yılmaz'ın eşi Aylin Yılmaz'ın son mesajı yürekleri dağlamıştı. Herkesi duygulandırmış ve ağlatmıştı.
Bizler Aylin Yılmaz'ın bu paylaşımıyla hüzünlenirken ortaya çıkan haberler hem bizi hem de Oğuz Yılmaz'ın ailesini isyan ettirdi. Aylin Yılmaz'la ilgili çıkan asılsız ve yalan haberlerde Aylin Yılmaz'ın eşinin vefatıyla derinden sarsıldığı ve bu acıya dayanamayıp kendi canına kıydığı, hatta hayatına son verdiği iddia edildi. Çıkan yalan haberlere eşi isyan etti. Aylin Yılmaz sosyal medya hesabından bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Tabii ki acılı bir eşe bu açıklamayı yaptırmak bizleri de çok üzdü. Bu açıklama öncesinde eşinin kabrine giderek şu duygu dolu paylaşımı yapmıştı Aylin Yılmaz ama ona bile saygı duyulmamıştı. Canom, en sevdiğimiz papatyalarımızı ektim. Yüzünün güldüğünü gördüm. Sevgimiz gibi onları her gün sulayacağım. Hiç solmayacak sevgimiz gibi, dedi. Ardından çıkan asılsız haberlere yaptığı bu son paylaşımla cevap verdi Aylin Yılmaz. Bazı sosyal medya hesaplarında hayatıma son verdiğime dair yapılan tüm haberler asılsızdır. Sizlerden acıma saygı göstermenizi ve sevgili eşime dua etmenizi bekliyorum diyerek çıkan yalan haberlere tokat gibi cevap verdi. Ve Aylin Yılmaz, Oğuz Yılmaz sevenlerinin içini rahatlatan bu açıklamayı yaparak bu tarz çıkan her habere teyit edilmeden inanmamak gerektiğini bir daha ortaya koymuş oldu. Bizler de acılı Yılmaz ailesine tekrar başsağlığı diliyoruz. Dualarımız Oğuz Yılmaz'a.